Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu. Bugün Türkçe için bir video çekmek istedim. Her net aralığına göre hangi kaynak, hangi kanal, neleri yap- farklı yapmalısınız bunlardan bahsetmek istiyorum. Hemen maksimum yirmi beş yapmış, genellikle böyle yirmi net aralığında dolananlar önerimle başlayayım. Arkadaşlar size en iyi önerebileceğim kaynak V A F yayınlarının video eğitim fasikülü ki zaten V A F'ın açılımı video eğitim fasikülü demek. Çap yayınlarının alt yayın evi bu V A F arkadaşlar. Gerçekten de videolar muhteşem. Tamamen böyle temelinizi güzel bir şekilde oturtturmak için hazırlanmış ve fasiküldeki sorular da çok güzel. Hani ben gerçekten de düzgün bir şekilde çözdükten sonra bu kaynağı en fazla bir tane Türkçe soru bankası bitirirsiniz. İkinciye gerek duymadan denemelerle ve paragrafla ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Eğer ki benim elimde konu anlatımlı bir kitap var diyorsanız da sadece videolara da erişebilirsiniz arkadaşlar vafeğitim nokta com'dan. Benim şu an e, Krallar kırk kodum var. yüzde kırk indirimle bayağı ucuza alabilirsiniz videoları. Açıklamaya linkini koyarım. Sadece Türkçe için değil, zaten her dersin videoları var. İçinize sinerse bakarsınız. Konu anlatımları zaten çok güzel. Soru çözümleri de çok güzel. Mutlaka soru çözümlerine de bakmanızı öneririm. Bir kaynağı bitirdikten sonra muhakkak bir tane Türkçe soru bankası bitirmeniz gerekiyor. Ama hani kafanızda şunu kodlamayın. İşte ben bir tane kolay bitireyim, bir tane orta bitireyim, bir tane zor bitireyim. Aslında o kadar da fazla Türkçe soru bankası çözmek oyalanmaktan başka bir şey değil yani. O yüzden de hani Yayın Denizi ve Hız ve Rengi önerebilirim. İkisi de orta seviye. Kolay sorusu da var, zor sorusu da var. Onları bitirdikten sonra gidip de yok şundan da alayım, bundan da alayım, zor da çözeyim demeyin. Daha çok önemli olan Türkçe'de gerçekten de deneme ve paragraf çözmek. Dil bilgisini bir kere oturttuktan sonra denemelerde de gördüğünüz için e, hata yapmamaya başlıyorsunuz. Ve e, benim paragraf temelim yok diyorsanız zaten tüm Y K S öğrencilerinin paragraf temelini atan Hız ve Rengin paragraf kitabını önerebilirim. Onu çözdüyseniz de P E S yayınlarının paragraf kampına bakın. O da işinize yarayabilir. Eğer yirmi beşin altına inmiyorsanız ve dil bilgisini bitirdiyseniz arkadaşlar Yayın Denizi'nin çok güzel bir dil bilgisi denemesi var. Hani gidip de baştan dil bilgisini tekrar etmeniz çok fazla vaktinizi alır. O yüzden ben sizin yerinizde olsam ki sizin yerinizdeyken Mayıs ayında dil bilgisinden çok fazla yanlışım çıkmaya başladığı zaman Yayın Denizi'nin dil bilgisi denemesini almıştım ki benim aldığım seneye göre de çok daha zorlaşmış ki zor olması sizin avantajınıza, hem böyle analiz ettiğinizde unuttuğunuz yerleri güzelce hatırlayacaksınız ya da böyle kolay bir soru çıktığında yapamadıysanız ya ben neyi eksik yapıyorum dersiniz. Gidin arkadaşlar YouTube'dan soru çözümlerini izlemeye başlayın. Yazım kurallarından mı yanlışınız çıktı? Gidin soru çözümü yazın yazım kurallarından. Bir sürü videoya erişebilirsiniz zaten. Yani YouTube'un bu soru çözüm videolarını muhakkak kullanmanız lazım. Dil bilgisine çok güzel taktikler katabiliyor. Ben mesela paragrafta taktik kullanmaya karşıyım çünkü sınav esnasında hiçbir taktiği uygulayacak akılda olmuyorsunuz ya, ama dil bilgisindekiler akılda kalıyor. O yüzden arkadaşlar ki özellikle de benim hocam kanalındaki soru çözümler çok güzel, bir bakın derim onlara. Bu deneme analizi bittikten sonra da arkadaşlar size hız kazandırması için hani denemelerde çünkü yirmi beş yapıyorsunuz, büyük ihtimalle yavaş çözüyorsunuz. E yavaş çözdüğünüzde ne oluyor? Matematikten net getiremiyorsunuz. O yüzden de genellikle böyle otuz beş kırk paragraf çözmeyi öneririm bir müddet. Bunun için de P E S yayınlarının paragraf kampı olabilir ya da tanım yayınlarının paragraf kitabı olabilir. Bu tanım yayınlarında hem şeyler de var. Bu çıkmış sorulardan da örnekler koymuşlar.
Çıkmış soru da görmek size katkı sağlayacaktır. Bir bunlara bakabilirsiniz ve arkadaşlar yirmi beş net de yapıyorsanız lütfen haftada bir tane Türkçe denemeyi çok görmeyin kendinize. Bir onları da çözün derim. İlk başta dil bilgisini bitirmişlere yönelik söylemiştim. Dil bilgisini bitirmediyseniz arkadaşlar açıklamadan V A F eğitimden çok güzel dil bilgisi anlatımları var. Krallar kırk koduyla yüzde kırk indirimle onlara da bakabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar ben otuz neti görüyorum ama otuz beşe böyle nadir çıkıyorum ve daha çok otuz beş görmek istiyorum diyorsanız da çok ama çok fazla deneme çözmeniz lazım. Zor bir deneme önereceğim. Birazcık sizin motivasyonunuzu düşürebilir ama gerçekten de çok şey katacağına emin olabilirsiniz. Yani biraz canımız yanmadan netlerimiz artmıyor maalesef. Çap yayınlarının T Y T Türkçe denemesine bakın. Gerçekten de çok güncel ve de hani böyle şey bazı alınmış. iki bin yirmi T Y T'den daha zor şu kadar deneme, daha kolay şu kadar deneme tarzında iki bin yirmi bir ÖSYM'sini iyice böyle ezberlemiş bir şekilde bitiriyorsunuz denemeyi. Onu tabii ki de haftanın her günü çözmeyeceksiniz. Onu çözmediğiniz günlerde de arkadaşlar Y G S'lerin, çıkmış Y G S'leri iki bin ondan iki bin on yediye kadarki Türkçelerini çıkartın ve kendinize deneme şeklinde yapın. Mesela bir gün Çap'ın Türkçe denemesini çözdünüz ya. İkinci gün Y G S Türkçe denemesi yapın. Böyle böyle devam etsin. Zaten Y G S'den kaç tane var? Y G S'ler bittikten sonra da arkadaşlar size pek keşfedilmemiş bir soru bankası önereyim. E, Tümler Yayınları'nın paragraf kitabı. Gerçekten de apotemi kalitesinde ve apotemi seviyesinde diyebilirim. Zor soruları var ama hani böyle ÖSYM'nin sormayacağı derecede de değil. Kesinlikle göz atmanızı öneririm. Memnun kalacaksınızdır. Ya ben otuz beş yapıyorum, işte şunu yapıyorum, bunu yapıyorum deyip de paragraf çözmeyi kesinlikle ihmal etmeyin. Sizin düzenli olaraktan paragraf çözmenize de gerekiyor. Ne kadar çok çözerseniz o kadar çok hızlanırsınız. Gerçekten de her şey Türkçe'ye bağlı sınavda. Hani Türkçe'de herhangi bir olumsuzluk yaşadığınızda geriye kalan derslerin de kötü geçmesi çok büyük bir olasılık. O yüzden de ne olur ya ben Türkçe yapıyorum, geriye kalan şeyleri yapıyorum. İşte haftada iki üç tane deneme çözüyorum yeter demeyin. Paragraf çözmeyi son güne kadar bırakmayın. Ve gelelim otuz beşi görenler ama ben kırk görmek istiyorum, sınavda da kesinlikle böyle otuz sekiz otuz dokuz net yapmak istiyorum diyenlere arkadaşlar ALES ve D G S'den çıkmış ne varsa çözün. Hangi seneye kadar ulaşabiliyorsanız mutlaka ama mutlaka onların çıktısını alın, çözün. Yani D G S'lerde, ALES'lerde paragraf açısından mükemmel kaynaklar. Kesinlikle bakmanızı öneririm. Deneme olaraktan sizlere de Çap'ın Türkçe denemesini öneriyorum. Zor olduğu için. Ve arkadaşlar sizin bir de en çok yapmanız gereken haftada bir T Y T'den ziyade iki tane T Y T denemesine çıkmak. Ne kadar çok genel deneme çözerseniz o kadar çok Türkçe'de hızlanıyorsunuz. Ee, bu şekilde arkadaşlar umarım size yardımcı olabilmişimdir. Türkçeden istediğiniz netlere ulaşabilirsiniz ve sınav anında Türkçeniz o kadar güzel geçer ki diğer kendinize en güvenmediğiniz derste bile kendinize güvenir hale gelmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.